Geçirdiği kalp krizi sonucu vefat eden Altınordu Belediye Meclis Üyesi Hüseyin Bayrak bugün Altınordu Ulu Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı. Cenaze törenine CHP Genel Başkan Yardımcısı ve Ordu Milletvekili Seyit Torun, CHP Ordu Milletvekili Doktor Mustafa Adıgüzel, Ordu Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Celal Tezcan, Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören, Gülyalı Belediye Başkanı Ulaş Tepe, CHP Ordu İl Başkanı Avukat Atila Şahin, MHP Ordu İl Başkanı Naci Şanlıtürk, birçok akraba ve sevenleri katıldı.
Dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı lütfen helal ediniz. Hüseyin kardeşimize yönelik dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı lütfen helal ediniz. Ben de haklarınızı ve haklarımı size vekaleten, kendimi asaleten helal ediyorum. Rabbim şahitliğinizi makbul eylesin, kendisine rahmetiyle muamele eylesin.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Günahlarımızı affeyle. Dünya hayatından ebedi aleme uğurladığımız Hüseyin kardeşimize rahmetinle, merhametinle muamele eyle. Geride bıraktığı annesine, babasına, sevenlerine sabrı cemil ihsan eyle. Amin, amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Hayır, hayır.